Elon Musk için mühendis, mucit, yatırımcı veya sıra dışı bir girişimci demek hiç yanlış olmayacaktır. Elon Musk'ın sahibi olduğu SpaceX şirketi Starlink uydularını uzaya göndermeye başladı. Türkiye'den de çıplak göz ile gökyüzünde izlenen uyduların sıra dışı görüntüleri vatandaşlar arasında UFO söylentilerine yol açtı ve birçok video görüntüsü internete düştü. Bu durum uyduların gece ışık saçmasından kaynaklanmıştı. Yetkililer Starlink uydularının gece daha az ışık saçması için güneşlikle kaplayacaklarını, böylelikle uyduların astronomik alan görüşünü de bozmayacağını söylüyorlar. Peki bu Starlink uyduları nedir? Starlink uyduları için SpaceX şirketi tarafından üretilen ve uydu internete erişimi sağlamak için üretilmiş bir takım yıldızı diyebiliriz. Şirket Starlink projesiyle dünyanın en ücra köşelerine dahi kablo bağlantısı olmaksızın uydular üzerinden ucuz ve hızlı internet erişimini sağlamayı amaçlıyor. Bu takım yıldızlarının yer istasyonları ile birlikte çalışıp seri olarak üretilecek olan binlerce küçük Starlink'ten, yani uydudan oluşacak. Planlanan uydu sayısı yaklaşık 42.000 adet civarında. Bu 42.000 adetin yaklaşık 4.000 adeti dünyanın alçak yörüngesine yerleştirilecek. Bu sayede dünyanın en ücra köşelerine de özellikle internet erişimi olmayan milyonlarca insana düşük maliyetli ve yüksek hızda internet erişimi sağlanması planlanıyor. SpaceX bazı uydularını keşifler ve bilim amaçlı kullanmakla beraber bazı uydularını ise dünya ordularına satacağını açıkladı. 2027'de tamamlanması öngörülen projenin toplam maliyetinin 10 milyar dolar civarında olacağı söyleniyor. Projenin tamamlanması ile beraber binlerce uydu 340 ila 1550 kilometre arasındaki yörüngeye yerleştirilecek. Gökbilim üzerindeki olası etkileri ve uzun vadede oluşabilecek uzay çöplüğü endişeleri tartışmaları şimdiden başlattı bile. Bazı çevreler Starlink'lerin sadece internet erişimi için kullanılmayacağını ve farklı amaçlara hizmet edeceği spekülasyonlarını yapmaya başladılar. Özellikle ordulara satılacak olmasının arkasında sadece internet erişimi olmadığını savunanların sayısı da artmakta. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin SpaceX şirketinin uzay çalışmalarını neredeyse şartsız desteklediğini ve bu durumun düşündürücü olduğu yorumları yapılıyor. İnternet ve sosyal medya üzerinden birçok komplo teorisi yapılan uyduların birer birer yörüngeye yerleştirmelerine başlandı. Elon Musk, dünya yörüngesine on binlerce uydu yerleştirerek devasa bir internet ağı kurmakta son derece kararlı.
Ucuz ve yüksek hızda internet kapsamında hayata geçirilmeye başlayan Starlink projesinin akıbeti şimdiden merak konusu. Biz de bu projenin dünyamız için hayırlı olmasını diliyoruz. Bu videodaki bilgileri faydalı buluyorsanız şimdi sevdiklerinizle ve çevrenizle paylaşın. Hepimiz biliyoruz ki bilgi paylaştıkça daha değerlidir.